Merhaba değerli izleyenlerim. Didim'den sevgiler, saygılar, selamlar değerli izleyenlerim. Sizleri bugün bir imarlı arsa tanıtmaya çalışacağım. Arsamız beş yüz yirmi beş metrekare. İki kat imarlı. yüzde otuz imarı var değerli arkadaşlar. Arsamız net olarak üç villalık bir arsamız değerli arkadaşlar. Evet, tekrar anlatayım. Didim'deyiz. Bu villalarımızın görmüş olduğu bitişik nizamı olan imarlı arsamız satılık. beş yüz yirmi beş metrekare. üç kat, pardon iki kat imarlı, yüzde otuz imarlı değerli arkadaşlar. üç villalık arsamız. Fiyatını söyleyeyim. Fiyatı arkadaşlar yedi buçuk milyon. Evet, yanlış duymadınız. Fiyatı yedi buçuk milyon. Ben Aydın Umurlu bölgesinde yeni gelişen mahallede arsalar çekiyorum. Beni izliyorsunuz. Sizler ayrıca izlediğiniz için teşekkürlerimi arz ediyorum. Bir de Didim'deki fiyatları görün. Bu arsanın sahibi de benim arkadaşım. Fiyatı buralara göre normal. Pahalı da değil açıkçası. Bunu net olarak belirleyeyim. Biraz önce burada villa çekimi yaptım. Villaların fiyatları sekiz buçuk milyon arkadaşlar burada. Burada üç adet ayrı girişli, bağımsız girişli üç yüz ama birbirine bitişik olarak üç ayrı villa çek-, çıkıyor arkadaşlar. Villa başına arsa payı iki buçuk milyon düşüyor arkadaşlar. Evet, almak isteyen, değerlendirmek isteyen, tanımak isteyen arkadaşlarımız videomun sonuna kadar izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Villamız arsası burası. Burası villalık imarlı arsa. Bak yan tarafına arkadaşım yapmış. Görmüş olduğunuz gibi iki kat. Evet değerli arkadaşlar. Burada da üç villa yapılmış şu anda. Şöyle örnek olarak göstereyim. Şöyle detaylı olarak göstereyim. Nasıl anlamayan arkadaşlarımız bazı farklı yorumlar yapıyor. Bir örnek veriyorum. Şu villamızın bir ayrı girişi. Şu yan taraf çelik kapısı arkadaşlar. Videomuzu sürdürmek istemiyorum. Havuzlu tarafında bir kapı da var. İki. Bir de şu duvarımızın olduğu yere bir giriş var. Üç ayrı villa koymuş. beş yüz yirmi beş metrekare arsası. Aynı arsa ebatında Bir arsa sahip olabiliyorsunuz. Dilerseniz bunu kendiniz müstakil villa yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bölge bölge görmüş olduğunuz gibi yeni gelişen bir bölge. Burası Didim arkadaşlar. Aydın'a bağlı bir ilçe.
Deniz manzaralı.
Evet. Villamızı iki kat yapınca denizi şu görmüş olduğumuz alandan yedi yüz sekiz yüz metre takriben bir mesafede deniz. Bölgeyi şöyle tanının. Tanıyalım birlikte. Yeri beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bizim herkese saygımız sonsuz değerli arkadaşlar. Bazı videolarda eleştiri alıyorum. Arsalar pahalı. İşte buranın en ucuz arsası bu arkadaşlar. yedi buçuk milyon fiyatı. beş yüz yirmi beş metrekare. İki kat imarlı arkadaşlar. üç yüz villa girer buraya. Bu arkadaşımız beş yüz yirmi beş metrekare üç yüz villa yaptı. Her birini sekiz buçuk milyon para istiyor. Evet. Ben burada videomu sonlandırırken kanalıma lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Ben Marka Emlak Grubun kurucusu Yüksel Duymaz. Kendimiz de inşaat firması içerisindeyiz. Yıllarımızı, otuz beş yılımızı verdik bu sektörde. Beni izlemeye devam edin değerli izleyenlerim. Lütfen kanalıma abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Didim'den herkese, tüm izleyen dostlarıma, kıymetli abone olan arkadaşlarıma en derin sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Nice nice güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.